Almanya'dan bir soru var, Hamburg'dan. İfrat, aşırılık, tefrit ise gereğini yapmamak ise sadece namaz kılıp oruç tutan, başka bir şey yapmayan Müslümanlar dinde tefritte bulunmuş mu olurlar? Sadece namaz kılıp oruç tutuyor. Mesela Allah yolunda yapması gereken farzları, başka farzlar da var. Cihat gibi, faaliyetlere katılmak gibi, bu da farz. Bir tek namaz mı farz? Bunları yapmayanlar elbette ki görevlerini yapmış olmuyorlar. Ve farzları terk edenler günah işlemiş oluyorlar. İfrat tefrit ise burada kullanılmaz. İfrat tefrit daha çok başka bazı durumlarda kullanılır. Yani mesela bir kısım insanlar aşırı yapıyorlar. Diyelim ki bir şeyi aşırı yapıyor. Bir kısmı da hiç yapmıyor. Orta yolu bulamıyorlar bir türlü. Böyleleri aşırı yapanlar ifrat, hiç yapmayanlar tefride düşmüşlerdir denilir. Ama cihadı yapmayan, faaliyetlere katılmayan, Allah yolunda mücadele etmeyen zaten farzı yapmayanlar sınıfındandır.